Bildiğiniz üzere bizim hasta sayılarımızda ciddi oranda azalmalar meydana geldi. Yani dünkü rakamlar bin sekiz yüz kırk sekiz kişi yeni vakamız var.
Evet.
kırk sekiz tane de vefat olayımız var. Ee, ve artık biz o tepeyi gördük. Tepeden aşağı doğru inmeye başladık. Sadece altı Nisan'da bir iki bin yüzlere çıktı. İnsanlar tabii panikledi, tekrar mı artıyoruz diye ama e, bir pandemiyi değerlendirirken üçer günlük aralarla bakmak lazım.
Evet.
Çünkü e, getirilen yasakların yansımalarını görebilmek için ancak bu şekilde değerlendiriyorsunuz. E, Bazel'e baktığın zaman artık iki binin altına inmiş vaziyetteyiz. En yüksek olduğumuz dönem biliyorsunuz on bir Nisan'dı.
Hı hı.
beş bin yüzlere kadar çıktık, arkasından işte dört binlere, üç bin, şu anda da iki bin altına inmiş vaziyetteyiz. Dolayısıyla da şimdi burada dikkat edilmesi gereken nokta şu, yani bütün her şeyi yasaklarla götüremezsiniz. Çünkü öbür taraftan da ekonomi var, halkın kendi psikolojik yapısı var, halk etkilenmeye başladı. Bunların ikisini dengede götürmeniz lazım. Şu an hastanelerin gelmiş olduğu durum itibariyle hastaneler artık rahatlamış vaziyette. Yani şu an bizim kendi yoğun bakımımızdaki doluluk oranı, biz bir buçuk milyonluk bir interlanda bakıyoruz. yüzde on gibi bir doluluk oranımız var. Şu Covid'den yatan hiçbir hastamız yok.
Hı hı.
Ee, mesela on bir Nisan'da günlük çıkan hasta sayımız bir buçuk milyonda günde yetmiş tane hasta çıkarken şu son bir haftadır günde yaklaşık olaraktan birer tane çıkıyor. Hiç çıkmadığı gün olmadı henüz ama en azından birer tane gidiyor. Dolayısıyla da artık bir rahatlama gelmesi gerekiyor ama tabii e, rahatlamanın ifrat ve tefrit noktasına dikkat ederekten gitmesi gerekiyor.
Evet.
Yani ikinci dalgayı patlatmadan gerek, gerekiyor. Dolayısıyla da e, bu başladıktan sonra e, bir e, ne bileyim kuaförlerin açılıyor olması, A V M'lerin açılıyor olması tabii insanlarda psikolojik olaraktan rahatlık getirecek ama e, en önemli şey dikkat edilmesi gerekiyor. Mesela kuaförlerde en önemli e, olay e, saç kurutma makineleri. Saç kurutma makinesi, diyelim orada Covid'li bir hasta var. Siz saç kurutma makinesini tuttuğunuz zaman o saç kurutma makinesi, hani diyoruz ya damlacık enfeksiyona yayılıyor.
Evet.
O damlacıklar olduğu gibi bütün e, şeyin içerisine, odanın içerisine ya da o e, mağaza, dükkanın içerisine yayacak. Dolayısıyla da saç kurutma makinesi de değil, yani benim kuaförlere söyleyeceğim en önemli şey saç kurutma makinesi kullanmamaları, doğal yollardan kurutmaları.
Hı hı.
Bunun haricinde işte dükkanın içerisine
Saç kurutma makineleri e, Covid mikrobunu içeride bulunan herkese yayabilir mi?
kesinlikle yayabilir. Yani zaten bununla ilgili bir örnek var. Yani mesela e, klima, normalde klimanın kendinin içerisine mikropları alıp e, biriktirip onu yayma gibi değil ama mesela ortamda birisi var diyelim. Ve ortamda o birisi varken ne oluyor? Damlacıkla diyelim ki siz konuştuğunuz zaman en fazla gideceği mesafe, bulaştırıcılık mesafesi iki metre diyelim. Ama klima üflüyor olduğu zaman bu damlacığı ne yapacak? Bütün odanın içerisine yayıyor olacak. İşte aynı şekilde saç kurutma makinesi de bu havayı, bu damlacıkları çok daha uzun mesafelere itiyor olacak. Dolayısıyla da E, kendi içine çekmiyor ama dışarıya doğru ittirdiği için saç kurutma makinelerin kesinlikle surette kullanmaması gerekiyor.
Evet.
Mesela biz hastanelerde şunu yaptık, en azından şu dönemde klimaları açmamayı düşünüyoruz. Doğal yollardan camlar açacak, açaraktan ortamı e, havalandırmayı düşünüyoruz.
İkinci hatta üçüncü dalganın e, gelme ihtimali böyle bir durumda çok e, uzak bir ihtimal olmasa gerek değil mi?
Kesinlikle. Bakın Rusya'daki sayılara bakın. Her gün şu son bir haftadır her gün on bin tane hasta çıkıyor. Yani şu dönemde. Yani şu şöyle bir şey olmadı. Türkiye'deki e, virüsün sayısının azalmış olmasının sebebi, hani virüs dedik ya, virüs mutasyona uğrayabilir.
Evet.
Mutasyona uğradığı zaman da bu virüsten kurtuluruz. Böyle virüsün mutasyona falan uğradığı yoktur. Yani Türkiye'de şu an az gidiyor olmasının sebebi, Rusya'da on bin giderken az gidiyor olmuş olmasının sebebi Türkiye'nin almış olduğu bu önlemlerden dolayı az gidiyor. Ya da ölüm oranlarımıza baktığımız zaman bizim daha az düşük gidiyor olmamızın sebebi tabii ki tedavilerimiz var, hastane başarılarımız var, doktor başarılarımız var ama buradaki en büyük başarı izolasyonla yapılmış olan başarı. Dolayısıyla yani virüs hala son şiddetiyle gidiyor. Bakın Amerika'da yetmiş beş bin kişi öldü, daha yeni dünkü rakamları söylüyorum. bir milyon üç yüz yirmi iki kişiye ulaşmış vaziyette ve her gün katlanaraktan hasta sayısı artıyor.
Evet, evet.
Yani virüs değişmedi. Virüs orada duruyor.
Hı hı.
Aynı hem ölüm şeyi, gücü aynı, hem bulaşıcılığı aynı. Hiçbir şey değişmiş değil. Hani gazetelerde mutasyona uğradı gibi falan bir takım haberler var ama değişmiyor işte. Bakın dün Rusya'da on bin iki yüz kişi falan hastalandı. Yani bizim buradaki en önemli başarımız izolasyonu iyi yapmış olabilmemiz. Yani iyi becerebilmemiş olmamız.
Hı hı.
Dolayısıyla bu izolasyon kuralları tabii ki insanları evde tutamazsın. Tabii ki ekonomi ayağı var, şu ayağı var, bu ayağı var. Dolayısıyla da en azından elimizden gelen her şeyden önemlisi el yıkamayı özellikle bu dönemde çok daha dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü insanlar artık sokağa çıkmaya başladılar. Ama benim kendi gördüğüm, yani İstanbul'u da televizyonlardan görüyoruz, bizim bu bölgede de görüyoruz. Yani insanlar maskeyi alıyor, işte ağzına takıyor şurasına, burnunu açıkta bırakıyor. Marketlerde o şekilde geziyor. Yani herhalde virüsün değiştiğini, artık hastalık olmadığını, biz bu hastalıktan tamamen kurtulduk diye düşünüyorlar. Oysa ki bunun tek altındaki başarı insanların evde kalmış olması. Dolayısıyla bu kadar şiddetli e, önlemlerin olmaması için, en azından tedricen önlemlerin olabilmesi için insanların bu dönemde çok daha fazla dikkat etmesi gerekiyor. Yani hem kendi mesafesine hem kendisine yaklaşan insanların mesafesine mutlaka dikkat etmesi gerekiyor. Sizin de bahsettiğiniz gibi ikinci dalgada gelebilir, üçüncü dalgada gelebilir. Çünkü elimizde aşı da yok. Virüs de henüz değişmiş değil.
Evet, e, maske dediniz, maske demişken şunu da sormak istiyorum. Maskeleri göstermelik mi takıyor pek çok kişi? Çünkü e, gün içinde defalarca maske çıkarılıyor, sadece ağız kapanıyor, burun açıkta kalıyor e, ve sürekli maskeye dokunuyorlar. Dokunduktan sonra başka yere dokunuyorlar. E, ve şunu da sormak istiyorum, maskeyi ne kadar süre daha takacağız e, diyen bir grup da var. Yıl boyunca e, önümüzdeki yıla kadar maske takılacak gibi bir durum var mı? Böyle bir ihtimal?
Bakın bunu bilimsel olarak cevap vereyim. Science dergisinde çıkan bir yayın, bir projeksiyon yapıldı.
Tabii ki.
Yani şu an aşı bulunmuş olsa, ilacı bulunmuş olsa bile virüsün dünya üzerindeki varlığı iki bin yirmi dört yılına kadar devam ediyor.
Hı hı.
Virüs var yani. Virüsten kurtulamıyoruz. Aşı bulunsa dahi bizim yaklaşık olaraktan en iyi ihtimalle, yani en kötü ihtimalle diyeyim daha doğrusu, iyi ihtimalle değil de iki bin yirmi iki yılına kadar hem bu sosyal mesafeyi korumamız gerekiyor. Aynı zamanda da bu maskeyi takmamız gerekiyor. Yani buradaki rakam Science dergisinin söylediği iki bin yirmi iki.
Hı hı.
Hadi biz diyelim Eylül ayında aşıları bulduk. Aşılar öncelikle işte Almanya kaynaklı ve İngiltere kaynaklı iki yer kaynaklı çıkacak anladığım kadarıyla. Ee, Almanya ile Amerika birlikte yürütüyorlar bir aşıyı. Dolayısıyla bunlar çıktığı zaman önce o ülkelere dağılacak, sonra sağlık çalışanlara, sonra yaşlılara, dünyaya dağılması bile bir yılı bulacak. Dolayısıyla biz bu süreçte virüs eğer herhangi bir değişikliğe uğramazsa, ki bu değişikliğe uğraması çok zor gözüküyor. Dolayısıyla biz bu maskeleri ve sosyal mesafede uzun süre korumak zorundayız. Aksi takdirde hiçbirimiz evden artık çıkamaz hale geliriz. İkinci, üçüncü parti şey başladığı zaman. Çünkü şu an doktorlarda da artık, yani kendi hastanemde de görüyorum, bir artık yor- yorgunluk başladı. Yani ilk dalgayı atlatıyorsunuz. Diyelim ki bir savaş var. Bu savaş uzun sürseydi dayanırdınız ama şu an bir bir direnciniz yükseldi. Vücudunuzdaki stres hormonları yükseldi.
Evet.
Ben dediğiniz virüs, virüsle savaş yapıyorum dediğiniz savaş, ça-, sağlık çalışanlar için.
Evet.
Ama artık bu bittiği için bir rehavete başladı. Bir kere daha gelirse e, hem doktorları hem sağlık çalışanlarını da yoracak. Yani onlar için de çok ciddi bir yük olacak.
Hı hı.
Onu kaldırabilecekler tabii kaldırırız biz e, millet olarak ayrı mesele ama psikolojikmen çok büyük bir yük olacağını düşünüyorum.